Allah. Allah. Sıkıntı yok. Frene bastım kaydı. Yani kaydım. Et, boş ver. Sana sende çatmadım bir şey. abi. Ya boş ver. Amına koyayım arabanın. Sende bir şey var mı? Vallahi gözümde. de siktir bir Ya siktir et kardeş arabayı. Sende bir şey var mı? boş ben attım kendimi. Arabanın amına koyayım. Boş versin. Ben attım kendimi. Sıkıntı yok. Siktir et bak. Abiciğim. Gel al, ayır, Görmüyor mu adamın yaşını Abi, başını? Önüne ya? bak çı. Tamam. Ya yürü git. Hadi abiciğim sakin ol, ol sakin ol. Boş ver. Şuna bak. Amca boş ver boş ver sen dönersin. Dayak yiyecek ya. <laughs> Aptı kaçtı arkadan bak bak Nereye <laughs> gidiyorsun lan? Gelir misin lütfen? Aldım ben kamerada da sen. Kamerada Rabbi sen bana sabır <laughs> Lan lan Abi ne Benim hatam abi. Ben seni, o, ben seni onu. düzgünce uyarmak için ne korna çaldım. Ben seni görüyorum da ne korna çalıyorsun? Bir dinle abi bir dinle. Soruma girme bir dinle, soruma. Dinle. Araban beyaz duman atıyor diye seni uyarmaya çalışıyor. biliyorum çalışıyor. Ben onu biliyorum biliyorum kokusu geliyor. Biliyorum ben. Böyle hareket yapmana gerek yok yani. Allah Allah. Ne Ya ya geçti Ya arkadaş, sola bakacaksın, sola. Bunu yaşadığım 4 oldu lan. Ablam, sola, sola, rica ediyorum, sola. Ne olursunuz, sola bakın. Abi ya. No. Öyle bir geçiş yok, geçiş yok, öldürüyordun! Öldürüyordun! Öyle bir geçiş yok! Biliyordun değil mi orada? <laughs> Dayı nere bak? <laughs> gel kaldıralım abi. Dur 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 dur. dur, dur. Bir dur. saniye. Tabancanın ucu koptu. Selçuk. Böyle geçmek zorunda mısın sen yerde? Doğru haklısın. Ne haklısın? haklısın? Haklısın. Ne haklısın? Kameranız hep kafanızda ama maşallah. Olsun. E, olsun. Abi, maşallah olabilir. Kazadır abi. Trafikteyiz. Olur. Şey be. Şey... Resimleri çekin hemen. Bence sigortanı bozdurma. Götür şuradan adamın bir tane aynasını al tak. Ya da bunu tamir ediyorlarsa tamir ettir. Ömür bak. Işte olur, olur olur. Onu fiberci tamir eder. yerden ki. Ve adam adam kardeş o da vurur Sen resmi çek. Yani neyini tamir, Kardeşim, neyi tamir edeceğim? Neyini Abi sakin ol. Kurban olduğum tamam. gaz abi. Bak trafikte bir yerden Ben başım zaten şu an gelelim. sakinim. Sakin tamam, olmasam. Bir şey olmasın falan filan deme. Bu mi? Tamam, tamam, Şu an sakinim. Elektronik aksamına bir sakıntı gelmemiş. Şurayı değiştirdim problem yok. Şura ve şura değişecek. Aynen şu parçayla. Bak abi şu parçayla. Şunu alacak ayna sağlam. Şu parça dediğin 15 bin lira. Kardeş yaptıracak onu ya. yok. da tutalım. Resimlerimizi çekelim, tutanağımızı tutalım. Ben gene elden yaptırayım. Problem yok. Senin de sigortan bozulmaz. Şişt, bir kolibanda ver lan. Adam gidene kadar tutsun.